Yeni bir proje başlatırken şu pencereyi görüyorsunuz arkadaşlar. Arka planda bir program var. Biz yeni bir program başlatırken, yeni bir uygulama açarken karşımıza şöyle bir pencere çıkıyor. Birçok uygulamada bunu görürsünüz. Uygulamayla çalışırken çalıştığınız ana pencere dışında ekstra pencereler görmeniz ee, çok doğaldır. Ki siz de program yazacak olursanız ileride program içerisinde tek bir formda çalışmayacaksınız. Birden fazla formunuz olacak. Mesela Windows kullanıyorsunuz diyelim. Windows'un normal arayüzü masaüstü olsun. Şurası normal arayüz olsun. Sağ tuş yapıp sağ tuş yapıp ekran çözünürlüğü dediğiniz zaman karşınıza bir pencere daha çıkıyor. Yani siz farklı farklı pencerede çalışmak zorunda kalıyorsunuz veya çalışmanız gerekiyor. Çünkü e, tek bir pencereyle programlara devam etmesi mümkün değil arkadaşlar. O yüzden siz program yazarken sadece tek bir formda çalışmayacaksınız. Birden fazla formunuz olacak. Birden fazla formda nasıl çalışılıyor, yeni form nasıl açılıyor ona bakacağız bu ders. Solution Explorer'a geldiğiniz zaman karşımıza sadece form bir çıkıyor ve program bununla başlıyor doğal olarak. Şu form birin üzerine ben bir tane label ekleyeyim. Hani form bir oldu. Gerçi şuradan bellidir. Yine de bir label ekleyelim. Label'ın caption'ına bu ilk form diyelim. Şimdi Solution'a geldiğimizde tek bir form var dedik. Form bir diye. İkinci bir form eklemek istersek eğer e, projenin adı üzerinde sağ tuş menüsünü açıyorsunuz. Buradan Add'e geliyorsunuz. İki seçeneğimiz var. Ya Windows Form seçeceğiz veya New Item diyeceğiz ki bunlar aynı yere çıkıyorlar aslında. Add'den New Item dediğimiz zaman karşımıza yeni bir eleman ekleme penceresi açıyor. Sizin buradan Windows Form'u bulmanız gerekiyor. Bunu seçiyorsunuz. Ya da kapatalım bu ekranı. Sağ tuş Add New Item yerine Windows Form diyebilirsiniz. Bu da aynı pencereyi açıyor. Yaptığı tek iş Windows Form'u seçili getirmek. Bir farkları yok yani. Form için, yeni form için bir isim istiyor. Form iki olarak kalabilir veya değiştirebilirsiniz bunu. F R M yeni form diyelim. Add dediğimiz zaman artık F R M yeni form ismini verdiğimiz formumuz Solution'ımıza ekleniyor. Artık form birimiz var. Bir de F R M yeni form isimli ikinci bir formumuz var ki o da buraya geldi arkadaşlar. İlk formda sadece bu ilk form yazıyordu. Bir de buna label ekleyelim. Bu da diğer form olsun. Peki program başlatırsak hangi formla açılacaktır programımız? İlk formla açılacak değil mi? Şunu aşağıya atalım. İlk formumuz geldi. İkinci forma ulaşmak için kodlar yazmamız gerekiyor doğal olarak. Doğrudan gelmeyecektir çünkü.
Bir buton ekleyebilirsiniz. Bir, e, geçen hafta gördüğünüz menü kullanabilirsiniz. Yani bir şekilde ikinci formu açtırmanız gerekiyor. Şimdi buton ekleyelim. Aç diyelim buna da. Ya diğer formu açayım, açık kullanacağız daha sonra. Şimdi benim açmak istediğim form hangisi? F R M yeni form.
Hocam zaten onu buna eklediniz butona.
Öyle mi oldu?
Evet, form değil.
Pardon arkadaşlar. Form bire geliyoruz yeniden. Şöyle. Oldu değil mi şimdi? Çift tıklıyoruz buna. Buradan açacağımız form hangisi? F R M yeni form. O zaman ben açmak istediğim formun bir örneğini oluşturmam gerekiyor. Diyorum ki F R M yeni form tipinde bir değişkenim olsun. Sınıfında bir değişkenim olsun. İsmine herhangi bir şey verebiliriz. F diyelim. Alışkanlık olmuş. Eşittir new F R M yeni form. Ne yapmış olduk? F ismini verdiğimiz bir değişkeni F R M yeni form sınıfından türetmiş olduk. Tamam. Daha sonra benim işlemim artık şu F değişkeniyle. F nokta open değil de show diyeceğiz. F'yi göster diyoruz. Dedik ki F, F R M yeni form türünde olsun ve bu F'yi göster dedik. Çalıştırıyorsunuz programınızı. Şu bizim ilk formumuzdu. Diğer formu aç dediğimiz zaman ikinci bir form da geliyor. Tamam. Şöyle bir durum var. İkinci formdayken ilk forma erişebiliyorsunuz.
O zaman bu formu kapatacak, diğerini açacak.
Şöyle yapalım. Mesela şu açıkken, neyse biraz küçültmüş olduk ama şu açıkken alttaki forma erişilebiliyor. Bazı uygulamalarda yeni açılan form e, açıkken alttaki forma erişmeye izin vermiyor. Bunu görmüşsünüzdür birçok zaman.
Görev yöneticisi de.
Mesela
Görev yöneticisi.
e, add new item diyoruz ya. Bakın şu pencere açıkken alt tarafa erişemiyorum. Bu tarzda bir yapı yapmak istersek bunu nasıl yapacağız? O zaman show yerine bunu kapatalım şimdilik. F nokta show dialog diyorsunuz. Diyalog şeklinde gösteriyor. Şimdi bakalım. Şunu yine büyütelim biraz. Diğer formu aç diyorum. Diğer form da geliyor. Ama artık alttaki forma erişemiyorsunuz.
Çünkü şu formu show dialog diyerek e, gösterdiğimiz için alttaki formlara erişilmeye izin vermiyor. Ancak yeni açılan formu kapatırsanız yeniden buna ulaşabilirsiniz. İki farklı komutla çağırabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Birisi show, diğeri show dialog komutları. Geçen haftaki derste size bir e, ödev vermiştim. Bir menü eklemiştiniz. Menüde zemin rengini ve yazı rengini değiştiriyordunuz, hatırlarsınız. Peki kaç renk kullandınız? Sayılıdır yani üç, dört, beş diye atıyorum ondur veya yirmidir her neyse. Ama bir e, çok fazla kullanamazsınız yaptığınız yöntemlerle. Ama kullanıcıya programı sunarken kullanıcı sizin seçtiğiniz dört rengi kullanmak istemeyebilir. İstediği herhangi bir rengi kullanmak e, isterse bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle birkaç buton ekleyeyim ben. Daha sonra kullanacağım bunları. Şimdi bileşen paletlerimizde Dialogs diye alan var. Diyaloglara bakacak olursak Color, Folder, Font, Open File ve Save File diye diyaloglar var. İlk kullanacağımız Color diyalog olacak. Nedir bu sizce? İsminden anlıyorsunuz.
Hocam şu renk
Renk seçtiriyor, evet. Birçok yerde görmüşsünüzdür. Renk seçtiren bir diyalog çıkacak karşımıza eğer bunu kullanırsak. Forma bir tane bundan ekliyorum. Ki form eklediğim zaman alt tarafa geliyor. Çünkü doğrudan görünmeyecek bunlar. Ve ismi ne oldu? Color Dialog bir oldu. Tamam. Şu buton ikinde caption'ını zemin rengi diyelim. Zemin rengi değiştireceğiz ya. Çift tıklıyorum butona. Biz Color Dialog, Color Dialog bir nokta Show Dialog şeklinde gösterebiliriz. Aynı formda olduğu gibi. Çalıştıralım. Güzel. Buradaki diyalog kutusu geliyor. Ama rengi seçsek de tamam desek veya iptal desek herhangi bir şey olmuyor. Çünkü bunu yapacak kodları henüz yazmadık. Ve bir durum daha var. Şu diyalog kutusunu seçtikten sonra ben bunu tamam diyerek kapatabilirim. İptal diyerek kapatabilirim. Veya benzer şekilde çarpıya basarak kapatırım. Doğru mudur?
arka pencereye geçelim.
Benim ancak, evet arkadaşlar geçemiyoruz bu arada. Ee, ben zemin rengi ne zaman değiştireceğim? Ancak bu açıldıktan sonra tamam dersem değiştireceğim. Buradan bir renk seçip iptal dersem değişmeyecek. Renk seçip çarpıya basarsam değişmeyecek. Ancak tamam tuşuna bastığım anda değişecek, değil mi? O zaman bizim bunu bilmemiz gerekiyor. Yani şu kutu her açıldığında renk değişmeyecek demek ki. Açıldıktan sonra tamam tuşuna basılırsa renk değişecek. O yüzden bizim bunu bu şekilde çağırmamamız gerekiyor. Hem çağıracağız hem de hangi tuşa basılmış bunu bileceğiz. Önemli olan bu bizim için. O yüzden çağırırken if ile başlıyoruz. Eğer Color dialog bir show dialog. Şurada göstermem komutunu açıyor, gösteriyor burada. Eşit eşittir diyorum. Hemen dialog result diye bir e, tip çıkardı karşıma. Dialog result'ı bunun OK olduysa, yani tamama bastıysak. OK olmazsa ne olabilir? Abort tuşuna basmış olabiliriz, iptal tuşuna basmış olabiliriz, yok say tuşuna basmış olabiliriz, no'ya basmış olabiliriz gibi birçok tuş var. Ama orada biliyoruz ki tamam tuşu var, OK tuşu var, değil mi? OK tuşuna basıldıysa açıyorum parantezlerimi. Artık şunu yapmış olduk. Eğer renk kutusu açıldıysa ve tamam tuşuna basıldıysa e, anlamına gelen bir ifade yazmış olduk burada. Eğer böyle olursa formun ren- zemin rengini değiştireceğiz. Forma nasıl ulaşıyoruz? This diyorum. This nokta back color eşittir. Bir renk vermem gerekiyor artık. Renk de hangisi olacak? Şu açılan diyalog kutusunda seçmiş olduğum renk olacak, değil mi? O zaman ki burası en kolay. Color dialog birin color'ı. Çalıştıralım. Bakın seçiyorum. Herhangi bir renk seçtim. İptal diyorum, değişmiyor. Açıyoruz, renk seçiyoruz. Çarpıya basıyoruz, değişmiyor. Açıyoruz, renk seçiyoruz. Tamam dersek değişiyor sadece. Çünkü şu bunu yakalıyor. Tamam tuşuna basıldıysa diyor. Anlaşıldı mı? Herhangi bir rengi seçip tamam dediğiniz anda değişecektir. Veya ki bu kutuyu biliyorsunuz kullanmasını, özel renklerden bir renk tanımlarsınız. Seçersiniz. Bunlara yakın oldu ya da her neyse. Ee, seçmiş olduğunuz renkle form boyanacaktır arkadaşlar. Bu illaki formun rengini mi boyuyor? Hayır. Siz şuraya hangi değeri yazarsanız yazın. Bu text box'ın renkleri olabilir. E, editlerin, label'ların renkleri olabilir veya başka herhangi bir şeyin rengi olabilir. Sol tarafta ne yazdığı önemli değil. Önemli olan benim şu renge ulaşabiliyor olmam. Seçmiş olduğum renk budur. Artık sol tarafa neyi yazarsam onun rengi değişecektir. Buton üçe de yazı rengi diyelim. Yine yazıyorum aynı kodları. If color dialog bir nokta show dialog eşit eşit OK olduysa, if'ten sonra tek satır kod yazdığım için süslü parantez kullanmayacağım. Az sonra yer sorunumuz olacak çünkü. Ee, this nokta yazı rengi ne olacak?
Text color.
Fore color eşittir color dialog bir nokta color diyoruz. Tekrar çalıştıralım. Yazı rengi de kırmızı olsun. Bütün her şeyin yazı rengi kırmızı oluyor. Tamam mı? Yani dediğim gibi bakın kodlar aynı. Sadece sol taraftakiler farklı. Ben sol tarafa istediğim herhangi bir şeyi koyabilirim oraya. Geçen derste text box vardı mesela, hatırlıyorsunuz. Text box'ı koyabilirsiniz oraya.
Buton olur mu hocam?
Buton da değişti zaten fore color deyince. Ne olacak? Text box hatırlıyorsunuz. Normalde text box ee, tek bir satıra yazmamıza izin veriyor. Ama biz bunun özelliklerinden multiline true yaptığımız zaman birden fazla satır yazabiliyoruz. Bunun bu özelliğine benzer bir bileşenimiz var. Rich Text Box. Normal text box'ı bir kullanabilirsiniz şimdilik. Ben sadece bununla ilgili birkaç örnek göstereceğim. Bunu şöyle ayarlayalım. Ve bunu sabitleyelim formumuza. Şimdi artık e, sanki bir Notepad kullanıyormuşsunuz gibi şunu kullanabilirsiniz. Notepad'i biliyorsunuz zaten. Aynı burada olduğu gibi sizin de bir yazı alanınız var. Buraya istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu yazdıklarımızın fontunu değiştirmek istiyorum.
Yazı boyutunu falan.
Yazı boyutunu vesaire. Notepad'de biçime geldiğiniz zaman yazı tipi diye bir alan var. Şu pencere. Ben buna benzer bir pencere çıkarmak istiyorum ki bu yazdıklarımın yazı tipleri değişsin. Bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmamıza yarayan bileşen de diyaloglardaki font diyalog kutusu. Bir tane bundan ekliyorum. O da geldi buraya font diyalog diye. Buton dörde gelelim. Font değiştir diyelim. Nasıl açacağız font diyalog kutusunu? If font dialog bir nokta show dialog eşit eşit OK olduysa. Tamam. Aynısı, hiçbir farkı yok. Neyin fontunu değiştireceğim? Bakalım hemen bileşenin ismine. Rich Text Box birmiş. Tamam. O zaman diyorum ki Rich Text Box bir nokta font güzel eşittir font dialog bir nokta font. Zor kodlar yok. Hep aynı şeyleri yazıp duruyoruz. Hüseyin yazdık. Font değiştir diyorum. Şu pencere karşımıza çıkıyor. İşte kalın olsun.
Comic Sans seçelim hocam.
Comic Sans'ı da seçtik. Tamam. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl kaydedeceğiz bir dosyaya? Ona bakalım. Veya bir dosyadaki yazıyı nasıl açacağız? Ki geçen dönem bunun için uğraşmışsınız, hatırlıyorsunuz dosta. Rich Text kullanıyorsanız bu da çok kolay.
Şu aç olsun. Açmak için open güzel. Bir tane bundan ekleyelim. Kaydetmek için de save kullanacağız. Toplam dört tane diyalogumuz oldu. Open'la başlayalım. Diyeceğiz ki if, dinliyorum. Diyalog bir nokta show dialog.
Aynen.
Zaten en son kullandığım için tamamlıyor da. Rich text box bir nokta. Ne diyebiliriz sizce burada? Dosya açacağız. Ee, açmak yerine yüklemek kelimesini kullanırsak ki onu istiyor. Load. Load file diye bir komutumuz var. Bu bizim dosya açmamıza yarayan bir komut. Bu bizden bir dosya yolu istiyor. Dosya yolunu işte ben open file'dan alıyorum. Hani e, file open dediğimiz zaman şöyle bir pencere çıkar ya. Bu pencereyi çıkartacağız biz de. Dosya seçtiğimiz anda bu dosyanın yolu, yani şunu istiyor bizden. Nerede bu dosya diye. Ben de buraya o zaman diyorum ki senin open dialog'dan seçmiş olduğun file name diyorum. Oradan bir dosya seçtin sen, bunun ismini al. İkinci bir parametre ekleyeceğiz. Dosyanın tipini istiyor. Ben düz text olarak anlamına gelen plain text kullanacağız şimdilik. Normal düz yazı dosyası anlamına gelen bir plain text kelimesi. Açalım. Şöyle tam ekran olsun. Sanki bir editör kullanıyormuşuz gibi. Aç diyoruz. Masa üstünde dosyamız vardır muhtemelen. Tablo nokta H T M L diye bir şey varmış. Açtığınız zaman H T M L dosyası karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Son olarak kaydetmeye bakalım. If save dialog bir nokta show dialog eşit eşit OK olduysa rich text box biri ne yapacağız? Save file diyeceğiz. Nereye kaydedeceğim diyor. Diyorum ki save dialog'un seçmiş olduğun file name'i kullanacaksın diyorum. Tipi ne olsun diyor. Düz dosya olsun anlamına gelen plain text'i bir kez daha kullanıyoruz. Evet, size şimdi birkaç soru soralım. Sizin web dersiniz var diye hatırlıyorum. Ee, Google'a link veren bir H T M L kodları istiyorum sizden.
Google'a link verelim.
Evet.
A href eşittir.
Komple H T M L sayfası istiyorum.
H T M.
Tamam, H T M L'ye başlayalım. Hatta sizin adınıza ben bunu şöyle alt tarafta bir yere kapatayım. Body mi kullanacağız? Burada mı?
Hocam head de kullanabiliriz mi?
Kullanabilir miyiz derken niçin kullanacağız head kısmını?
Başlık için değil mi?
Burada mı? Yukarıda, güzel.
Title da kullanabiliriz hocam.
Head'in içerisine title kullanacağız.
Google.
Title ne işe yarıyor?
İsim sayfa sekmenin ismi.
S-, e, isim demeyelim de başlık daha doğru olacaktır. Arama yap diyelim. Sonra body kısmına
A href
a href
iki nokta üst üste tırnak içinde
yok, eşittir.
eşittir tırnak içinde H T T P google nokta com bilmem bir şey. A'yı kapatalım hocam, tıklayınız diyelim.
Google diyelim.
A'yı da kapatalım.
Böyle mi? Güzel. Kaydet diyorum. Nereye kaydedeceksin diyor. Masaüstü olsun. İsim ver diyor. Ara nokta H T M L yazıyorum ki uzantıyı şimdilik belirtmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü onun için ekstra bir kod yazmadık ya. Doğrudan ben kaydetmek için dosya ismini veriyorum. Ara nokta H T M L diye. Buraya H T M L değil T X T yazarsam text dosyası olur, tamam. O yüzden H T M L yazıyorum. Çünkü zaten bizim dosyamızda plain text, düz bir metindi. Kaydet diyorum. Bakalım masa üstüne. Buraya gelmiş. Güzel. Proxy istiyor. Önemli değil burada ne istediği. Ama bizim istediğimiz çalışıyor mu? Çalışıyor.
Ben bir göremedik.
Hı?
Göremedik hocam.
İnternetimiz yok. Proxy'den istiyor ya, onları geçelim şimdilik.
Bir yeni nokta kuruldu.